Öfkenin, şiddetin ve hiddetin zararsız hale getirilmesinin muhakkak ki yolları vardır. Bunlardan bir tanesi üç beş günlük şu dünya için, Rabbimizin nazarında bir sinek kanadı kadar kıymet olmayan dünya için öfkelenmeye değmediğini bilmek. Öfkelendiğimiz şeyler ahiret hayatı nezdinde ve nazarında herhangi bir ağırlığı, herhangi bir kıymeti olmayan şeyler olduğunu bilmek suretiyle öfkeden kısmen kendimizi kurtarmış olacağız. Eğer öfkelendiğimiz şey ahiretimizi bize kaybettirecek, çevreden bizi kopuk hale getirecek, bedeni olarak bizi yıpratacak ve tüketecek, kalbi hayatımızda bizi kinin, nefretin ve kötülük planlamanın bir makinası haline getirecek bir hastalık, bir marazsa, terk edilmesi ve yüzüne tükürük atılması gereken bir haslettir, bir huydur. Terk edecek ve kendimizi bulacağız. Seyyidina Selman-ı Farisi hakaret ederler. Kim bilir vali olduğu zaman dahi müminler tarafından kaç defa hakaret gördüm. Onu vali bulunduğu yerde sahabi görür. Şehrin bir sokağında geziyordum. Kılık kıyafet, tevazu, yüzü yerde olması, karşı tarafta bir dilenci, bir fakir, bir hammal intibanı uyarmıştı ona karşı. Ve elindeki yüküyle kendisine doğru yanaşan bir tüccar, eğildi onun kulağına şunları fısıldadı. Arkadaş, şu yükümü bizim eve kadar götürebilir misin? Hiç tereddüt etmeden yükü sırtına aldı götürüyordum. Ve sonra sokakların sağında solunda, çarşının başında ucunda kendisini gören kimseler temenna durmaya başladılar. Vali hammallık yapıyor, vali hammallık yapıyor, ne yapıyorsun dedikleri zaman. Ancak o Müslüman anlayabilmişti, aman affedersiniz beni, sizi tanıyamadım, siz bu eyaletin valisiymişsiniz meğerse beni bağışlayın deyip belki elini ayağına kapanmıştım. Elli defa kendisini öfkelendirecek hadiseyle karşı karşıya gelmiş ama fakat içinde hiçbir şey hissetmemiştir. Kendisinden kamilane şu sözleri duyuyoruz. Birisi yüzüne karşı sebbediyor. Sen bir Arap değilsin, haşa sen bir soysuzsun, sen dıştan gelmiş bir insansın diyor yüzüne karşı belki. O bütün bunları tebessümle dinliyor. Kendisine diyorlar ki niçin mukabele etmedin? Diyor ki eğer bu dedikleri şeyler, bu söyledikleri şeyler mizanda benim terazimi ağır bastıracaksa, günahlarımı hafifleteceksem, benim ona öfkelenmem değil, ondan razı ve hoşnut olmam lazımdır. Ahiret hayatıma tesir etmeyeceksem, zararı yok, istediği şeyleri söylesin. Meseleyi böyle görme ve böyle bakmam. Aynı hakareti ve öfkelenmeyi gerektiren hususum, Seyyidina İbrahim Ethem, kumandanlardan birisi tarafından gördüğü zaman ellerini açmış dua dua onun için yalvarmıştım. Etraftan görüp bilenler tanımış ve kendisini döven askere, zavallı askere demişlerdi ki biliyor musun? Bu adam Belh'in prensidir. Bir yerde hükümdar olabilirdim. Ama terk etti geldi kendisini dine verdim. Bir irşad ekibi kurdum. Şimdi müminler arasında bir mürşit vazifesini görüyor. Sen kime hakaret ettiğini biliyor musun? O ise ellerini kaldırmış dua dua yalvarıyordu. Kendi kendine şöyle diyor. Bu adamdan Allah razı olsun. İyi ki beni dövdü, gururumu kırdı benim.
Ben bunun sayesinde, bu zatın bana hakaret etmesi sayesinde sabredecek inşallah cenneti kazanacağım. Bana cenneti kazandıran Allah'ım sen cennete koy diyordum.